Sahtekarsın sen, sahtekar. Seni sildim defterden.
Niye baba?
Sildim, canım istedi sildim. Defter benim değil mi? Aradığın sorduğum var be.
İnsaf baba, haftada 2 gün geliyorum. Her gelişimde kovuyorsun.
Evet, cevap verme ya. Elin boş götün yaş gelmişsin gene. İnsan gelirken bir çikolata mukolata getirir ya. Ağzım zehir gibi.
Pişmaniye getirdim baba.
Hı, onu sen ye. Utanmadan bir de bana pişmaniye getirmişmiş.
Niye baba, mis gibi pişmaniye.
<laughs> Elindeki o kazıkla sen bok atlasın oradan be.
Vay be, atladı baba.
Burada kaz yazıyor değil mi? Biz kazız, anlamayız tabii.
Niye baba?
Sus lan, cevap verme be. Koca kafa sende. Niye getirdin bana bunu ha? Götünün kılları pişmaniyeye döndü mü demek istiyorsun yani? Hepinizi cebimden çıkarırım ben be. Seni de, o hayırsız kardeşini de. Eşşoğlu eşekler.